Uy Temel, çok oldu mu geleli? Emcem nereyedir? Gitmişim başka garaja, oraya dediler İzmir otobüsü yanaşıyor.
Hiç düşünmedim ula. Ula sen uşakken de salaktın ya.
<laughs> Şükür kavuşturana.
<laughs> Oy benim mektep arkadaşım. İyi misin, hasta mısın?
İyiyim da. Ula Temel, emcem nereyedir? Bu otobüsle geliyorum diye bana telefon etti.
Ha bu... Biliyorum. Lakin binmedi Trabzon'dan. Garajda bana bu mektubu verdi. Dursun karşılayacak, ver bunu ağa dedi. Hı.
Ula ben yendim o zaman. Bu akşam kız tarafı bekliyor. Rezil oldum, mahvoldum.
Oku ulan mektubu. Ne duruyorsun?
El yazısı bilemiyorum. Büyük harf olsaydı okurdum, sen oku.
Sevgili yeğenim Dursun. Sana kız bakmak için İstanbul'a geleceğim demiştim.
Hı?
Fakat maalesef kiçime çıban çıktı. Oraya gelemiyorum. <laughs>
Uy ben ne yapacağım? Uy ben ne edeceğim? Ha bu akşam kız tarafına ne diyeceğim? Uy emce çıbanım batsın. Ben mahvoldum.
Niye ola mahvoldun? Şart mıdır emcanı götürmen?
Öyle dedim kızın babasına.
Dedinse dedin. Emcamın işi çıktı, ben de başka akrabalara geldim dersin. Bulur birilerini götürürsün.
Uy buldum da buldum buldum.
Ne buldun?
Seni, seni götüreceğim o.
Yav etme.
Ula Temel, Allah senden razı olsun. Ha bu kız isteme işine bana çok yardımcı oldu.
<laughs> Ulan ne film adamsın. Emicamın oğlu diye yutturdun beni.
Emcem hastalandı, oğlu geldi dedi. Fena mıydı?
Fena olur mu da? Adet yerini bulsun. Yaptık ziyaretimizi, aldık gelinimizi.
Ula böyle bir günde beni yalnız koymadın, ben de seni bırakmam.
Ne diyeceksin ula beni?
Ha bunu kutlayalım. İki kadeh içelim şurada. Zaten ne zamandır görüşmemiştik.
Değme bana. Benim içkiyle başım hoş değildir. Otele döneceğim, kaptan bekler beni.
Karşı çıkma ba. Benim en mühim gecemdir da.
Ula Dursun etme.
Gel, gel diyorum.
Tövbe tövbe. Zaten senin yüzünden görememişim Fadime'yi. İçip içip efkar yapacağım, sarhoş olacağım, ayıp olacak.
Ha kimdi bu Fadime? Onu da anlatırsın be. Yürü. Yürü diyorum. Yürü da yürü.
Anlat ula, sen bir Fadime'ye aşık mısın?
Aşık mı? He, bu laf maalesef hafif kalay.
Deme ula.
Diyorum.
E de öyleyse.
Demiyorum.
Seni anladım.
Pok anladın.
Ula sen ha bu Fadime ile evlenmek niyetinde misin?
Aferin ulan, nasıl anladın?
Tahmin ettim.
Ula bir daha aferin. Uy gaza oldu.
Kaza oldu.
Vay Temel! Ne haber ya?
Uy sarhoş Şevket.
Demek sen de akşamları biz vaziyetleri. Gel, gelin böyle. Beraber oturalım.
Yok abicim, sen keyfini bozma.
Yo, burası benim yerim sayılır. Seni burada ilk defa görüyorum. Misafirim sayılırsın.
Olmaz olmaz. Ben onun misafiriyim.
O da gelsin. Gel kardeş, buyur. Bizim soframız herkese açıktır, anladın mı?
İyi iyi. Sen sofranda otur. Bizim özel bir konumuz var. Anlarsın ya.
Ha, kız meselesi değil mi?
He, kız istemekten geliyoruz.
Vay be! Gel bir öpeyim seni.
Ulan niye yapıyorsun?
Allah seni ömür boyu mutlu etsin canım kardeşim.
Bir dakika bak, sen yanlış anladın. Şimdi...
Zaten ben seni Fadime ile kafamda bir türlü uyuşturamıyordum.
Ya bak bir şey söyleyeceğim abicim.
Sorma, söyleyemem, sorma, utanırım. <laughs> Demek kız istemeye gittin ha. Sana bütün kızlar fedai. Ya feda olsun. <laughs> Garson, bu masalın bütün hesabı bana ait.
Sen önce birikmişleri öde Şevket abi. Buyur abi. Başka bir arzun var mı abi?
Sağ ol abi.
Ezme yaptırayım mı abi?
Yok sağ ol.
Kim la bu manyak?
Hiç. Fadime'nin mahallesinden. Nöbetçi sarhoş.
Ne?
He.
Boş ver onu. Sen bana şu Fadime'yi anlat bakalım.
Uy, sağ Fadime'yi nasıl anlatayım? Fadime'yi anlatmak o kadar kolay mı? Ulan şu haline bak. Eşekten düşmüş karpuza döndüm. Ulan konuşsana ulan. Konuşacak bilmiyor musun?
Oy Temel. Kafa beni taşı vay.
Ulan içelim içelim diyen sen değil miydin?
Otel mi sandın burayı? Boyuna uyuyorsun.
Temel, kardeşim ben oldum gidiyorum.
Güle güle abicim.
Kalkma, otur otur. Bu gece senin gecen. Sabaha kadar iç. Nasıl olsa kızı sana veriyorlar, öyle değil mi?
Ya öyle değil.
Öyle değil ha. Peki nasıl öyleyse?
He tamam öyle öyle. Senin anladığın gibi.
Ha, ha, ha.
Bugün kendime kız istemeye gittim.
Allah seni mutlu etsin kardeşim. <laughs>
Tövbe estağfurullah.